bin dokuz yüz altmış yılında Trabzon'da dünyaya geldim. İlk orta öğrenimimi Trabzon'da tamamladım. İşte Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde işte lisans eğitimimizi aldık, tamamladık. İlahiyattan önce hafızlık yaptım. Yani biraz Arapça e, okuduk. İstanbul'da bir dershanede altı yedi ay üniversiteye hazırlık kursu olarak üniversiteye hazırlandım. Orada e, hizmetten arkadaşlar varmış. Onlarla tanıştık. İşte onlarla hizmeti tanımaya başladım. Hoca Efendi tanımaya başladım. Bu dediğim bin dokuz yüz seksen bir senesi. Sonra e, ilahiyatı kazanınca Ankara İlahiyatı, işte oradan e, işte giriş yaptık. E, hizmete arkadaşlarla beraber kalmaya. İşte o zaman bu zaman da arkadaşlarla beraber olmaya çalışıyordum. Ama Hoca Efendi ile ilk defa karşılaşma, yüz yüze karşılaşma bin dokuz yüz seksen altı senesinde oldu. Yani biz ondan önce Hoca Efendi'nin işte e, kitaplarını, kitaplarını okuduk, çıkan kitapları, işte vaazlarını dinliyorduk. Yani kasetlerini, kasetlerde kaydedilmiş vaazlarını, işte sızıntı dergileri yazılarını okuyorduk. Yani Hoca Efendi'yi yani bir tanıma, uzaktan bilme imkanı olmuştu. Onun üzerine Hoca Efendi'yle karşılaştık. Aslında bu şekilde bilmek, karşılaşmak daha iyi. Yani tanıdığınız, bir ölçüde tanıdığınız, bildiğiniz, sevdiğiniz, değer verdiğiniz, hürmet ettiğiniz bir insanla karşılaşıyorsunuz. Böyle bir bizim ilahiyattan arkadaşlarla işte Hoca Efendi Ankara'ya teşrif ettiklerinde bir yerde bizi götürdüler. Orada hep beraber aynı ortamda bulunduk, yemek yedik. Tabi Hoca Efendi de hepimizin fotoğrafını çekmiş demek ki biz o kadar. <laughs> Şimdi bir iki kelam da etti orada. Birkaç ay sonra Hoca Efendi tekrar Ankara'ya teşrif ettiklerinde kaldıkları bir yer vardı. Orada beraber bir hafta kadar kaldık Hoca Efendi ile. Orada biz daha belki yakından tanımış olabilir. Yani biz Hoca Efendi'yi sürekli yani Hoca Efendi'nin e, hayaliyle yaşadığımız için Hoca Efendi'nin e, yanında bir an olmak, bir an ziyaretine gitmek çok büyük bir e, mükafattı bizim için. Hala öyledir de o zaman o gençlik heyecanı da o capcanlı bir şekilde hafızalarda duruyor. Daha sonra işte okulu bitirince seksen yedi senesinde işte şeye gittik işte o zaman İstanbul'a gittim. Hoca Efendi o zaman İstanbul'da kalıyordu. İstanbul Fem'de kalıyordu. Altunizade'de kalıyordu. İşte orada başladık. İşte o üç yıl kadar hocamızın yanında kalma imkanı oldu.
Ayrıldıktan sonra da ben hiç irtibatı koparmadım. Ayda bir, iki ayda bir mutlaka gidip belli aralıklarda kalıyordum. Amerika'ya gittikten sonra da yine bazen senede iki defa, bazen bir defa ama çoğu zaman Ramazanlarda genelde denk getiriyordum. Yanına gidip orada misafir olarak kalıyorduk. Yani üç beş Ramazan Amerika'da beraber herhalde geçirdik zannediyorum. Yani en azından Ramazan'ın büyük çoğunluğunu geçirdik. Başından sonuna kadar kaldığım olmadı ama Ramazan'ın yedi sekiz onlarında geliyordum. İşte bayram çıktıktan sonra gidiyordum. O şekilde Amerika'da kaldık beraber epey bir zaman. Şimdi Hoca Efendi tabii ısmarlama bizzat. Yani bunu benim demem bile <laughs> değil ama öyle bir şey. Yani Hoca Efendi hakikaten Cenab-ı Hakk'ın her asra dağıttığı mümtaz şahsiyetlerden bir şahsiyet bizim asrımıza Hoca Efendi düştü. Ee, ama onun kıymetini, kadrini maalesef bazıları anlamadı, anlayamadı. Anlamak da istemiyorlar. Yani Hoca Efendi esasen yani benim e, gördüğüm, yani benim ufkum dar ama gördüğüm kadarıyla ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıdığım kadarıyla sevgili Peygamberimizin bu asırdaki iz düşümü gibi, yani e, onu hakkıyla yansıtan, onu hakkıyla e, böyle tanıtan, gösteren e, bir varis, peygamber varisi. Hadis-i şerifte alimler peygamberlerin varisleridir diyor. İlim yönüyle, takva yönüyle, amel yönüyle, misyon yönüyle peygamberlerin varisleridir alimler, gerçek alimler. İşte Hoca Efendi o gerçek alimlerin de e, seçkini. Böyle bir zatın hayatı. Yani e, ben şahsen görebildiğim kadarıyla, yani tam da göremedim belki, takdir edebildiğim kadarıyla, takdirim eksiktir ama sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını yansıttığını gördüm. Yani her anı, her tavrı, oturması, kalkması, hareketleri, bakışları, yani bildiğim kadarıyla, görebildiğimiz, duyduğumuz kadarıyla, her şeyi bilemiyoruz ama yani ben sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam ahlakının, e, karakterinin onda tecessüm ettiğini, onda şey temerküz ettiğini gördüm. Yani Peygamberimizi bize e, hem sadece sözlerle değil, haliyle, tavrıyla, yaşantısıyla, misyonuyla anlatan bir insan Hoca Efendi. Böyle bir insanın tabii ki sadece Ramazan değil, her anı Allah'la beraber. Yani Ramazan'da bir özel program falan filan böyle bir şey yok. Ramazan rutini neyse o. Ama Hoca Efendi'nin mesela bir oruç tutuşu var. Hoca Efendi'nin bir e, namaz kılışı var. Hoca Efendi'nin bir teravih kılışı var ki o yani bambaşka bir şey. Yani Hoca Efendi'nin böyle e, boş bir saati yoktur. Ben şahit olmadım.
Endişe etmeyin. Bozukluğa bakıp yese düşmeyin. Ümitsizliğe düşmeyin. Yürüdüğünüz yolda yürüyün. Bir yere kadar yürüdünüz, oraya kadar yürüten oydu. Biz değildik, yürüten oydu. Anahtar onun elindeydi. Dümen onun elindeydi. Nöronlarımıza hükmeden oydu. O şeyleri aklımıza getiren oydu. Bizi o işlerde istihdam eden oydu. Ona binlerce hamdü sena olsun.
Hoca Efendi bütün sahalarda e, kendi rüştünü ispat etmiş. Hoca Efendi belki İmam Gazali gibi, belki e, İmam-ı Azam gibi, İmam-ı Şafii gibi, yani büyük devasa e, kametlerle kıyas edebiliriz. Yani hem tasavvuf, hem tasavvuf yönüyle, hem ilim yönüyle, hem e, diğer yönlerle Hoca Efendi onlarla kıyas edilebilir. Yoksa e, günümüzdeki kıyaslar çok e, eksik kalır. Onun için bir İmam Gazali gibi, bir İmam e, Rabbani gibi, yani bu tip zatlarla e, kıyas etmek mümkün. E, yani Hoca Efendi o devirlerde gelseydi öyle bir müçtehit olurdu. Öyle bir o devrin e, müceddidi olurdu. Bu devirde geldi. Bu devre e, Hoca Efendi'nin hizmeti, e, şeyi, misyonu bu devirde. Üstad Bediüzzaman Hazretleri gibi, üstadımız gibi. İşte bunlar birbirini tamamlayan şeylerdir. Yani her asrın Cenab-ı Hak o asra göre o görevli şey, insanlarını göndermiş. Yani mücedditleri göndermiş. Her asırda hadis-i şerifte geçiyor. Her asırda Cenab-ı Hak böyle dinini e, tekrar e, eski taravetiyle insanlığa sunacak, yani tecdid edecek mücedditler gönderir. İşte Hoca Efendi bu asırda gelmiş. Bu asra göre e, o tecdidi yapıyor. İslam'ı bu asra göre insanlara sunuyor. Bu asra göre, e, bu asrın idrakine göre İslam'ı konuşturuyor. <clears throat> Ama beş asır önce gelen, on asır önce gelenler de aynı şeyi yaptılar ama o kendi zamanlarına göre, kendi durumlarına göre bunu yaptılar. Cenab-ı Hakk'ın verdiği e, ünvanlar, onlar kalıcıdır. Çünkü Hoca Efendi'ye Hoca Efendi dedirten Allah'tır. Bediüzzaman'a Bediüzzaman dedirten Allah'tır yani. Dolayısıyla İmam-ı Azam'ın hangi ünvanı vardı? İmam Rabbani'nin hangi ünvanı vardı? Veya işte e, müçtehit imamların hangisinin ünvanı vardı? E, işte daha pek çok sayamayacağımız e, alimler. Bunların hiçbirisinin öyle bir akademik bir üniversiteden bir şeyi yoktu. Ama bunların her birisi başlı başına bir üniversite. Mesela e, İmam Nevevi'yi alalım. Yani kırk beş yaşında hayatı gözlerini yummuş ama yani her ilim dalında e, sivrilmiş, her ilim dalında söz sahibi, e, çok muazzam bir insan. E, İbn Teymiye Hakeza öyle yani. Bunların hiç böyle akademik ünvanları yoktu.
Hı hı.
Onun için Hoca Efendi'yi bu şekilde değil de yani e, akademik dünya, dünya akademik çevrelerin e, kıstasları içinde değil de klasik e, bizim e, İslam geleneğindeki e, durumu, durumlarla değerlendirmek lazım. Hoca Efendi bir alimdir, allamedir, bir mürşittir, aynı zamanda e, bir dava adamıdır. Yani Hoca Efendi çok yönlü bir insandır. Yani bazı alimlere bakıyoruz, evet çok değerli insanlar, büyük insanlar. Allah nezdinde belki çok makamları yüksektir ama böyle bütün yönleri öyle kuşatıcı olamıyorlar hepsi. Yani Hoca Efendi hangi yönde, yani sadece İslam ilimleri değil. Ee, Hoca Efendi aynı zamanda bir psikolojide, bir sosyolojide, yerine göre tıpta, yani bir tıp profesörü kadar değil ama yani normalde bir alimin bilebileceği, din aliminin bilebileceği tıp bilgileri, sosyolojik bilgiler veya psikolojik bilgiler ve diğer ilim dalındaki bilgiler Hoca Efendi ansiklopedi olarak fazlasıyla mevcut. Yani Hoca Efendi hiçbir yönü eksik kalmamış. Yani beş başı mamur, her tarafını, her yönünü geliştirmiş böyle müstesna bir şahsiyet Hoca Efendi. Hoca Efendi'nin yanında her şey gayet normal. Ama öyle bir normaliyet var ki orada bir e, Rabbanilik, tamamen Cenab-ı Hakk'ın rızasına her şeyin ayarlandığını görürsünüz. Her şeyin böyle Cenab-ı Hakk'a itaat çizgisinde e, seyrettiğini görürsünüz. İbadet eksenli hayatın yürüdüğünü görürsünüz. İşte orada herkes o nurani bir meclis gibi, tıpkı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebevisi gibi ashabıyla beraber oturmuş. Onların iz düşümü olan insanlar günümüzde, yani kardeşlerim dediği insanlar, işte belki varisi, varis, e, Hoca Efendi peygamber varisi olarak düşündüğümüzde, işte o abilerimiz, kardeşlerimiz o, o mecliste Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya çalışan, çeşitli şekilde işte bu Cenab-ı Hakk'a kurbiyet faaliyetinde bulunan insanlar. İşte kimisi gelir hizmetlerini arz eder, işte istişarede bulunur giderler. Yani sadece orada gider değil, beşinci kat aynı zamanda sadece talebelerin kaldığı, talebe, e, ders, İslami ilimlerin okutulduğu bir yer değil. Aynı zamanda orası bir e, istişare meclisidir. Bütün hizmetlerin görüşüldüğü, e, e, ashab-ı maslahatın gelip meselelerini arz ettiği, e, çözümlerini aldığı, yani çok muazzam bir misyon olan bir yerdir orası. Onun için işte Hoca Efendi oranın bir arı kovanında nasıl kraliçe arı her şeydir. O olmasa arı darla gider. Hoca Efendi adeta bir taç, ta, ta, taçsız kral diyelim ama yani öyle bir kral gibi yani. Hoca Efendi olmazsa beşinci katın da çok bir fonksiyonu olmaz.
O mevzuda ona binlerce hamdü sena olsun dediğimiz gibi şu anda da bazı hatalarımızdan dolayı onlardan arınmamız için zalimleri bize musallat ettiğinden dolayı yine ona hamdü sena olsun, yine ona şükürler olsun. Bizi arındırarak huzuruna almak istiyor. O ne Erhamür Rahimin, ne Eşfekuş Şafikin, ne Eşfe'üş Şafiin, ne Adelül Adilin, ne Ekremül Ekremin. Evet, o öyle, öyle bir zat.